Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar bir tane dağda gezinirken mağara bulduk abi. Bakın. Ha, ilk önce şunu bir tane. Evet bakın arkadaşlar, kemiği aldım bir tane yerde. Evet, buna arasına sıkıştırdım ve böyle bir tane mağarada bir şey yaptım. Evet, hadi gelin şimdi. Hadi gelin gezinmeye gidelim. Evet bakın arkadaşlar, şu anda böyle bir tane mağara. Ha. Arkadaşlar bakın, şuradan da gidebiliyoruz ama şu anda çok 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 pis kokuyor içerisi. Rutubet kokuyor içerisi. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Ha, mağara bulduk arkadaşlar. Bakın şu an şöyle tepeler falan yanık. Bakın şuraya bir şey gömmüşler sanırım. Şuradan ikinci mağaraya da geçebiliyoruz. Evet bakın şöyle. Çakmak falan. Arkadaşlar sanırım bir de burada böyle mağara adamları mı yaşıyormuş baba ha? Evet, burada mağara adamları yaşıyormuş böyle. Yani hemen bunu gördüm, hemen kayda almak istedim. Hadi gelin o zaman. Buralarda başka mağara falan var mı yoksa iki tane mi? Ha?
Şurada da var ama burası kapanmış.
Arkadaşlar bakın. Bakın burada bir tane var ama onun geçidini kapatmışlar. Dur bakalım, ben bir açmaya isteyeceğim. Açamıyoruz çünkü burası da kapanmış mağara.
Aleykümselam. Evet.
Hadi gelin o zaman, başka var mı? Aha arkadaşlar bakın, şurada bir tane var. Bak bak, şu köşede var. Bak şurada gördün mü?
Evet. O ara aynı yerin giriş.
Ha, hadi o zaman arkadaşlar gitmeye devam edelim. Gelin. Bekleyin ama ilk önce ben şu sopanla bir kazmam lazım şöyle. Ben şimdi bir yolunuzu açayım ilk önce.
Babam gel okuyor herhalde.
Açtım. Gelin. Arkadaşlar böyle aşağıya bakın. Yükseklik buradan maksimum böyle 200-300 metre falan. Ben buraya gelirken az kalsın ağlayacaktım. Çok korktum. Yani aha bak şurada. Neyse arkadaşlar evet. Bırakayım bir dakika, şuraya bakayım bir. Neyse evet arkadaşlar. O zaman burada bu videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.